Evet Sayın Saydanoğlu, Tarsus İl olursa sizce merkezi neresi olmalı?
E, merkezi Kleopatra Kapısı olmalı. Neden diye soracak olursanız e, yıllara meydan okumuş bir yapı e, ve e, hala ayakta dimdik duruyor. E, bence orası olması e, daha güzel olur.
Evet, Tarsus İl olursa sizce plaka kodu ne olmalı?
Yani bu <laughs> çok fazla aslında il olması e, illa plaka kodu vesaire o kadar önemli değil. Önemli olan hizmetin gelmesi Tarsus'a tabii ki. Ama şöyle bir düşüncem var bu konuda, sizinle paylaşayım. E, yıllardır il olması isteniyor tabii. E, ama e, şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız biliyorsunuz. En çok da bu yıl e, anılır oldu, bu yıl dile getirilir oldu bu konu. Onun için yüz olmasını isterim Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ithafen.
Evet, e, aynı zamanda gastronomi kentiyiz. Hangi yemeğimizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Evet, e, bu da güzel bir soru Tarsus'la ilgili. E, Tarsus e, gastronomi kenti sizin de söylediğiniz gibi. Ama burada aslında e, benim düşüncem sadece bir yemek değil, e, Tarsus'un Tarsus'a özgü lezzetleri bir arada toplayarak aslında bunun tanınır, e, tanınırlığı arttırılabilir. Tabii humus söylesem herkes söylemiştir, fındık lahmacun vesaire. Aslında onun haricinde e, tatlı olarak mesela çok özel lezzetlerimiz var. Bunların hepsi aslında coğrafi işaret alabilecek ürünler. E, bunlar bir cezeryemiz var, bir efendime söyleyeyim kömbe midir, e, değişik lezzetler var. Ayrıca e, üretim e, aşamasında bir ziraat mühendisi olarak e, sarı ulak zeytinimiz var, e, e, Tarsus beyazımız var. Onun, onun da üstüne çıkalım, Tarsusi kahvemiz var.
Evet, e, tarihi olarak da zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hangi tarihi bölgemizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Evet. Tarsus'ta Romalılardan e, tabii çok iyi e, bildiğimiz Saint Paul'e kadar bir sürü e, tarihe meydan okumuş insanların ayak izlerinin üstünde yaşıyoruz biz. Bu ne demek? Bu bir tarihin üstünde yaşıyoruz demek. Yani ben sadece Kleopatra, sadece Donuktaş, sadece Saint Paul ya da sadece Eshab-ı Kehf diyemem. Çünkü biz zaten bir tarihin üstündeyiz. Tamamıyla tüm Tarsus'un e, coğrafya olarak tanıtılması taraftarıyım. Daha uzun zamanınız olsa daha çok anlatırdım gerçekten tarihini. Çünkü ben bir e, Tarsus sevdalısıyım. Yani Tarsus'u bir yerlere taşımak, Tarsus hakkında konuşmak benim için büyük bir zevk.
Evet, çok haklısınız bu konuda da.
Teşekkür ederim.
E, güncel konulara dönecek olursak sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
Tarsus'ta benim e, çok üzüldüğüm bir nokta var, konaklama. Konaklama yok, tesis yok, restoran yok. Yani benim yurt dışından ve yurt içinden misafirlerim geldiğinde inanın yatıracak bir yer yok.
Ne diyoruz her zaman? Tarsus, Tarsus'a Mersin'de çok yakın, Adana'da çok yakın ama olmaz. Olmaz. Bizim kentimiz burası. Ben burada ağırlamak istiyorum misafirlerimi. Yani bu bence Tarsus'un en büyük eksikliği bana göre.
Evet. E, son olarak eğer imkanınız olsaydı Tarsus'ta neyi değiştirirdiniz?
Güzel bir soru. Bu çok, <laughs> bu tam benlik bir soru. Aslında şöyle değiştirmek değil, Tarsus'u değiştirmek değil. Tarsus'u değiştiremeyiz. Yani bu kadar yıllık tarihi yok sayamayız. Tarsus değiştirilmez. Tarsus yıkılmaz. Fakat e, güzelleştirilir. Yani Tarsus şu an e, benim en büyük e, sevmediğim görüntüsü bu, e, hani nasıl makus kaderi mi denir? E, Tarsus hala bir köy havasından çıkamadı. Hala yani şehre gittiğinizde maalesef sönük bir şehir. Saat dokuzdan sonra her yer bitiyor vesaire. Yani daha bunu canlandırmak lazım, güzelleştirmek lazım. Bunun haricinde işte diyorum ya, proje çok benim kafamda. Yani mesela bir Kazanlı Tarsus sahil bandının bir an önce hayata geçirilmesi, onun için mesela bir çaba sarf edilebilir. Kapadokya onların, Hristiyanların yaşam alanıydı. Orada, orada ikame ediyorlardı. Fakat Tarsus medeniyet yeriydi. Tarsus e, nasıl diyeyim, eğitim yeriydi. Bir e, eğitim mecrasıydı onlar için. Bir dershane, bir okul gibi. E, böyle bir tarihe tanıklık etmişken şu an sizce sadece bir yüksek okul yazık değil mi Tarsus'a? Bence yapılması gerekir ve Tarsus bunu hak ediyor.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Evet Sayın Horata, Tarsus il olursa sizce merkezi neresi olmalı?
Bence şehrin merkezi kalbi Yarenlik alanı olmalı. Mahalle olarak söyleyecek olursak Şehit Mustafa Mahallesi, Anıt Mahallesi ve çevre mahalleler şehrin merkezi olmalı.
Evet, peki Tarsus il olursa sizce plaka kodu ne olmalı?
Tabii bu da çok e, tartışılan, konuşulan bir konu ama e, tüm illerin yüz tane il yapılacak yapılacağı söyleniyor ve yüz il olacaksa da alfabetik sıraya dizdiğinizde Tarsus herhalde yüzüncü sırada olur. yüz plakasını Tarsus alır diye düşünüyorum.
Evet, gastronomi olarak da zengin bir bölgedeyiz. Hangi yemeğimizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Yani şu anda yeterince ön plana çıkmış ama ben e, kente biraz burada bir mesaj vermek istiyorum. E, önce para değil, önce e, kentin tanıtımı, maneviyatı e, olması gerektiğini, maddi konulardan çok maneviyat olması gerektiğini düşünüyorum. Tanıtımına, e, misafirlerin memnun ayrılmasına, e, ilçemize gelen, e, il olursak da ilimize gelen misafirlerin memnun ayrılmasına e, katkı sağlamaları gerekiyor. Şu anda gelen herkesten şikayeti, duyduğumuz şikayetler işte ücretlerin yüksek oluşu. E, tabii maliyet e, onlar için de ciddi bir unsur ama bunu da bence bir göz ardı etmemek lazım. Önce ilimize daha çok müşteri, daha çok misafir, daha çok ziyaretçi çekmenin yollarını bulmamız lazım.
Evet, tarihi olarak da zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hangi tarihi bölgemizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Tabii Tarsus geçmişinden günümüze on bin yıllık bir tarihi var ve üç medeniyete de ev sahipliği yapmış bir kent. Ee, Hazreti Daniel Peygamber'in kabri Türkiye'deki tek peygamber kabri. Eshab-ı Kehf mağarası yine Türkiye'deki e, İslam e, açısından önemli bir e, merkez, tarihi bir merkez. Yine Saint Paul Kuyusu da e, Hristiyanlar için önemli merkez. Üçünün de ön plana çıkartılması gerektiğini düşünüyorum. Birinden birini ayırt edemezsiniz. Tabi bunlara bağlı olarak işte e, yine Gözlükule Höyüğü, Kleopatra'sı, e, Kubatpaşa Medresesi, bunlar diğer tarihi unsurlarımızı, zenginliklerimizi hepsini harmanlayıp bence bir bütün olarak, tarihi zenginlikleri bir bütün olarak ön plana çıkartmak lazım. Burada da yerel yönetimlere büyük görev düşecektir.
Evet, e, güncel bir soru soracak olursak sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
Tarsus'un en büyük sorunu bence e, tabii trafik en büyük sorunlarından bir tanesi. E, ciddi anlamda e, yoğun bir araç trafiğimiz var. E, bence bunu da çözmenin yolları var. E, yeni bir ulaşım master planıyla e, paralel yollar, işte şu an çift şeritli olanları tek şeride indirip e, şehrin akışını, şehrin e, trafik akışına yön verilebilir. E, bence verilmeli de, birbirine paralel e, dar, çok dar yollarımız var. Bir de e, aşırı araç olduğundan otopark sorunlarımız var ve otopark olmadığından da caddelere parklar var. Bu da şehirde ciddi bir görüntü kirliliği, gürültü kirliliği yaratıyor. E, bunun da çözülmesi bence elzem konulardan, öncelikli konulardan bir tanesi. Bir diğeri de e, tabii e, yine baktığınızda şehrimiz e, on bin yıl geçmişi var. İl olmayı düşünüyoruz ve bir sürü de hem e, gastronomi açısından hem tarihi ve kültürel zenginlikleri açısından e, ziyaretçi kabul ediyoruz ama maalesef otelimiz yok. E, konaklama çok ciddi bir sorun ilçemizde. Şu anda e, bir sadece belki elli yataklı, bilemediniz altmış yataklı bir tesis. Yani toplamda altmış yataklı, altmış odalı bir e, tesisler var. E, bütün hepsini toplasanız altmışı geçmiyor, yüzü bulamıyoruz. E, çok ciddi bir otel projesine ihtiyaç var ve e, kentin gerçekten e, cazibe merkezi olacak özelliğini taşıyacak bir otele ihtiyaç var. Yani ben eski Mersin Oteli'ni hepimiz hatırlarız, Şelale Mersin Oteli'ni. E, bence hem güzel bir konumdaydı hem misafirleri e, çok rahat ağırlayabiliyordu, memnun edebiliyordu. Onun gibi bir otele, ciddi bir otele, otel projesine ihtiyacı var bu kentin.
Evet, son olarak eğer imkanınız olsaydı Tarsus'ta neyi değiştirirdiniz?
Eğer imkanım olsaydı şehir merkezini kesinlikle araç trafiğine kapatır, yaya trafiğini açardım. E, Yarenlik alanı evet benzer bir örnek ama e, hemen Kültür Parkı'nın çevresi, işte Rasim Dokur Bacası'nın olduğu bölgeden itibaren şehrin içerisine araç sokmamak lazım. Sadece ticari araçlar, sadece hasta taşıyan araçlar, sadece öğrenci araçları e, bence e, şehrin içerisine girmeliydi ve şehrin dokusunu biraz ön plana çıkar, tarihi dokusunu ön plana çıkartmak gerekirdi. E, hatta mümkün olursa merkezdeki eski bir sürü yapıyı, bir sürü binayı yıkıp o yer altındaki zenginlikleri ortaya çıkartmak lazım. Malumunuz işte bir eski Adliye Sarayı'nın yan tarafındaki kazı alanı harabe bir şekilde duruyor. Eski Roma yolu dediğimiz yer. E, onun devamı nereye gittiği belli ama ortaya çıkartamıyoruz. Hatta yeni, yeni tesisler, yeni binalar yapılmasına müsaade ediyoruz. Tabi bunlar güç meselesi. Bunlar bir belediye bütçesiyle, bir valilik bütçesiyle yapılacak şeyler değil. Merkezi hükümetin buraya biraz daha parmak basması ve tarihin kültürel ve tarihi dokusunu ön plana çıkartması gerekiyor. Çok ciddi projeler, çok büyük desteklere ihtiyaç var.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Sayın Öz, Tarsus İl olursa sizce merkezi neresi olmalı?
Merkezimiz Şehit Mustafa Mahallesi olabilir. Hem merkez olarak Tarsus'un tam ortasında bulunması sebebiyle diğer mahallelerimizde de ulaşım sağlanması açısından vatandaşlarımız da yorulmaz. Trafik problemini de bu açıdan çözmüş oluruz. Hem de il olduğumuzda bir kampüs şeklinde valilikler ve genel müdürlüklerde oluşacağı için daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
Evet, peki Tarsus İl olursa sizce plaka kodu ne olmalı?
Sayıların bir önemi yok. Biz il olalım yeterli diye düşünüyorum ama en önemli noktalardan birisi Tarsus'un nüfus yoğunluğu ve yüz ölçümü bakımından gerçekten ilk sıralarda olması gerekiyor. Geç kalınmış bir plaka olmasına rağmen seksen iki seksen üç bizim olsun isterim.
Evet, e, gastronomi olarak da zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hangi yemeğimizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Evet, e, kokular bile burnumuza geliyor Tarsus deyince. Tarsus halkı da biliyor ki kebabımız, lahmacunumuz, kuş gözümüz, humusumuz, e, fellah köftemiz, kokulu simitimiz ön planlarda. Ama humus e, daha çok öne çıkmasını isterim. Çünkü diğer e, illere nazaran humus bizde yemek kültürü, bir meze olarak e, verilmiyor. Kar, karın doyuruyor, doyuruyoruz. O yüzden ben humusu tercih ediyorum.
Evet, tarihi olarak da zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hangi tarihi bölgemizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Çarşıya çıktığımızda bile açık hava antik yoldan yürüyerek Tarsus'umuzu gezebiliyoruz. Açık hava müzesi şeklinde Tarsus. Bütün herkesin gelip gerçekten Tarsus'u görmesi gerekiyor. Kiliselerimizden, Kleopatra kapımızdan, Saint Paul kuyumuzdan, Şahmeran Hamamımız, birçok yerimiz var. Birçok kültüre ev sahipliği yapmış durumda Tarsus. Ama Yedi Uyurlar inanışının bir Var olmasıyla, Anadolu'daki önemli yer kaplamasıyla Eshab-ı Kehf diyorum. Hem Hristiyan toplumun hem Müslüman toplumunun buluştuğu kutsal bir yer olarak ön plana çıkmasını isterim.
Evet, güncel bir soru soracak olursak sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
Evet, maalesef benim dönemlerim de bilir. E, sosyal hayatın zayıflığı diyebilirim ben buna. E, çünkü sosyal hayat yok denilecek derecede az. Eskiden dedelerimiz, babalarımız anlatırdı. altmışlarda, yetmişlerde çok ünlü sanatçılar ilk Tarsus'a geliyormuş. İlk sinemalar, tiyatrolar Tarsus'ta oynanıyormuş. Ama seksenlerden sonra maalesef Tarsus büyük bir köy olmuş durumda. Buna el atmak gerektiğini düşünüyorum. Sosyal açıdan daha aktif vatandaşların daha alternatif kullanacağı yerler oluşturulması gerekiyor.
Evet, son olarak eğer imkanınız olsaydı Tarsus'ta neyi değiştirirdiniz?
Evet, imkanım keşke olsaydı. <laughs> Saat on yedide vatandaşların eve girmesini saat yirmi dört şeklinde ayarlamak isterdim. Çünkü beşte, yani iş çıkışlarında on yediden sonra maalesef Tarsus'ta hayat duruyor. Şehrin ışıklarını lambalardan değil ama vatandaşlardan sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Vatandaşlar bir şehri aydınlatır. Merkezini daha aktif hale getirip hem iş eksikliğini, iş sahasını genişletebiliriz. Hem üniversitemiz açıldı. Gençleri Tarsus'ta tutmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben beş olan, on yedi olan saat değişimini yapardım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet Sayın Özdemir, Tarsus il olursa sizce merkezi neresi olmalı?
E, bana göre merkezi e, Kleopatra Meydanı olmalı e, ve kesinlikle Kleopatra Meydanı'nın genişletilmesi gerekiyor. E, Tarsus, Tarsus'a yakışır bir e, meydan e, bekliyoruz yetkililerden. E, Kleopatra diyorum.
Evet, peki Tarsus il olursa sizce plaka kodu ne olmalı?
E, tabii ki e, il olacak bazı e, ilçelerimiz var. E, elbette sıraya göre olacak ama benim gönlümden seksen dört geçiyor.
Evet, gastronomi olarak da zengin bir bölgedeyiz. Hangi yemeğimizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
E, ben e, aslında Gaziantep'liyim. E, ama on üç yıldan beri buradayım. E, çok seviyorum Tarsus'u. E, artık yarı Tarsus olduk. Hatta tam Tarsus olduk diyebilirim. E, neyi seviyorum? Kebabını çok seviyorum. E, humusu çok güzel. Fındık lahmacuna bayılıyorum. E, Gaziantep'li olarak bizim orada e, lahmacun e, genelde sarımsaklı yapılır ama buradaki e, lahmacun daha bir farklı lezzeti var. Bunun dışında cezeryesini e, de e, tek geçerim.
Evet, tarihi olarak da zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hangi tarihi bölgemizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
E, bir kere e, tarihi Roma yolunun canlanmasını istiyorum.
E, özellikle e, belki çok e, maliyetli olacaktır. E, ama kesinlikle bir e, restorasyon yapılıp ya da kazılar yapılıp e, Roma yolunun genişletilmesi ve turizme kazandırılması hem Tarsuslulara kazandırılacak, kazandıracaktır. E, hem de e, ekonomik olarak esnafa ve haliyle tüm Tarsuslulara yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Evet, güncel bir soru soracak olursak sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
E, en büyük problemi e, kentsel dönüşüm diyebilirim. E, ikinci olarak trafik. E, çünkü birçok caddesi e, dar. E, park edecek yer bulamıyoruz. Hatta yeni yapılan bazı yerler bile iki şeritli. Bana göre e, bunların e, acilen e, önümüzdeki yıllarda yeni yapılan yerlerde özellikle e, en az üç şeritli e, caddelerin olması gerekiyor. Mevcutların da imkan varsa genişletilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, son olarak eğer elinizde imkanınız olsaydı Tarsus'ta neyi değiştirdiniz?
Neyi değiştirdim? E, e, az önce bahsettik. E, kentsel dönüşüme önem verirdim. Birincisi. İkincisi e, turizme ağırlık verirdim. Çünkü e, sadece tarım kenti olarak anılmaması gerekiyor Tarsus'un. E, bunun yanında e, turizme çok ağırlık verilmesi gerekiyor. Çok güzel bir plajımız var. Bu plajın değerlendirilmesi, turizme kazandırılması, tesislerin yapılması gerekiyor. E, bu olduğu zaman Tarsus'un Tarsus'a katma değer katacağına düşünüyorum. Zaten çok güzel bir şehir e, ve böylece güneyin incisi olabilir diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Sayın Yalçın, Tarsus il olursa sizce merkezi neresi olmalı?
Ee, öncelikle hoş geldiniz kurumuma. Ee, Tarsus il olursa bence merkezi e, makam civarı olmalı. Merkez hep orasıydı.
Evet, peki Tarsus il olursa sizce plaka kodu ne olmalı?
Ee, sırada seksen iki var galiba. Yani sıradakinin olmasının bir sakıncası yok bence.
Evet, gastronomi olarak da zengin bir bölgedeyiz. Hangi yemeğimizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
E, patentini aldığımız ürünler var, yemekler var. Bunlar e, fındık lahmacun ve e, hummus. Ben de çok severim ikisini de. İkisi de gayet güzel bence.
Evet, tarihi olarak da zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hangi tarihi bölgemizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
E, Tarsus'un sekiz bin yıllık bir tarihi geçmişi var. E, özellikle e, inanç turizmi açısından e, çok güzel yerlerimiz var. Hazreti Danyal Peygamber e, mesela burada. E, Eshab-ı Kehf var, e, Sempol Kuyusu var, e, Kleopatra Kapısı var. Buraların hepsi ön plana çıkabilir bence.
Evet, güncel bir soru soracak olursak sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
Kesinlikle otopark ve trafik en büyük sorunu. Hı hı.
Evet. Ee, peki son olarak e, eğer imkanınız olsaydı Tarsus'ta neyi değiştirirdiniz?
Ee, neyi değiştirirdim? Ee, biraz daha tanıtım yapılabilir. Ee, sosyal hayat sıkıntılı. Ee, bunlar için biraz daha çalışmalar yapılabilir. Mesela beş yıldızlı otelimiz yok. Turizmle bağlantılı bunlar. Ee, bunlar yapılabilir. Ee, daha güzel şeyler yapılabilir.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet Sayın Bozkurt, Tarsus il olursa sizce merkezi neresi olmalı?
Çamlıyayla. Çamlıyayla'da olduğum için özellikle Çamlıyayla'yı tercih ettim. Ee, ikinci bir şıkta Cetvel Köprüsü olan yer ben, merkezi oluyor benim için. Benim için orası uygun.
Evet, peki Tarsus İl olursa sizce plaka kodu ne olmalı?
Olsun da seksen iki seksen üç hiç fark etmez.
Evet, gastronomi olarak da zengin bir bölgedeyiz. Hangi yemeğimizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Ya buna mutlaka fındık lahmacun, humus e, demişlerdir ama benim için sıkma, özellikle zeytinli sıkma, zeytin salatasıyla yapılan sıkma bence çok önemli. Yöresel yemeğimiz e, Türkiye'ye de tanıtılmasını isterim bu konuda.
Evet, tarihi olarak da zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hangi tarihi bölgemizin daha çok öne çıkmasını isterdiniz?
Şöyle, inanç turizmi çok fazla Tarsus'ta. Ee, bir Saint Paul, Eshab-ı Kehf, Taşkuyu Mağarası, e, klasik e, evlerimiz, eski evlerimiz. Bence e, inanç turizminin öne çıkmasından yanayım. Saint Paul, Eshab-ı Kehf ikisini de kullanabiliriz bu konuda.
Evet, güncel bir soru soracak olursak sizce Tarsus'un şu anki en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu çarpık kentleşme. Kesinlikle. İmar alanları çok e, kötü yapılıyor. Bu yüzden de trafik sorunu yaşanıyor. E, betonarme çok fazla, yaşam alanları daralıyor. E, gelecek nesillerimiz için bu çok çok önemli.
Evet, son olarak eğer imkanınız olsaydı Tarsus'ta neyi değiştirdiniz?
Ben her şeyin tekrardan baştan Tarsus'u baştan bir şehir yapmak isterdim. Yerleşim alanlarıyla, doğasıyla gelecek nesillere bırakmak isterdim.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi yayınlar.